Selam canlarım. Bugün Excel programında elektronik tablo biçimlemeyi öğreteceğim. Bunu da siyah ve beyaz renkleri olan altmış dört kareden oluşan bir satranç tahtası görseli hazırlayarak öğreteceğim. Gelin beraber başlayalım oluşturmaya. B harfinden bakın şu B sütunundan başlayarak uzatıyorum J sütununa kadar. Aşağıya doğru indiriyorum. Nereye kadar? onuncu satırıma kadar uzattım. İkinci satırdan onuncu satıra, B'den J sütununa kadar bir tablo şöylece bir seçmiş oldum. Şurası, şu gördüğünüz yer kenarlık bölümü. Buradan kenarlık eklenir. Tüm kenarlık diyorum. Bakın yanındaki minicik ok işaretine tıkladığınız zaman size bütün seçenekleri sunacak. Alt kenarlık, üst kenarlık, sağ kenarlık, sol kenarlık veya tüm kenarlıklar. İstediğinizi seçebilirsiniz. Bana lazım olan şey tüm kenarlıklardı. Bütün kenarlıklarımı oluşturdu. Seçeceksin. Nereye yapmak istiyorsan ardından buradaki simge bana kenarlığımı verir. Kenarlık oluşturmamı sağlar. Buraya tıklayacaksın. Ardından yazmaya başlayalım. Neler olur satranç tahtasında? bir, iki, üç diyerek gider. Ama neyi öğretmiştim? İkisini seçiyorduk. Ardından şu sağ alt köşedeki noktaya tıklayıp mouse'umla aşağı doğru çekiyordum ve o bana yazıyordu zaten, değil mi? birden sekize kadar yazdım. Ardından geliyorum bu sefer de yan yana giden neydi? A, B, C, D, E, F, G ve H harflerinden oluşuyordu değil mi satranç? Bunları da yazdım. sekize sekiz çarpıyorsun altmış dört değil mi? altmış dört tane de karemiz var burada. Ama karelerim siyah ve beyazdan oluşuyor. Bunu nasıl yapacağım? Tıkladım bir tane kareme. Siyahtan başlayacağım. Şurada bir dolgu rengi var. Bu simgem dolgu vermeye yarar. Hücrenin arka rengini değiştirir. Tıkladım, siyah oldu gördüğünüz gibi. Nasıldır satranç tahtası? Siyah beyaz, siyah beyaz bu şekilde gider. Şimdi her birine teker teker siyah yapmak yerine bunları tek tek böyle hepsine siyah yapmam gerekiyor. Ama kolay yolu nedir? C T R L tuşuna basılı tutarım. Gelirim tek tek böyle neresini siyah yapmak istiyorsam. Şöyle seçimlerimi sağlarım. Gördünüz mü? Tek tek seçiyorum bunları. Tek tek seçelim.
Seçim işlemimizi tamamladıktan sonra ben boyayacağım bunu. Dolgu rengini vereceğim. Seçtim mi C T R L ile? Geldim, tıkladım dolgu rengine. Siyahlarım oluştu. Şurada gördünüz mü? Bunun siyah olması gerekiyor. Orada bir yanlışlık yaptık. Bunu nasıl düzelteceğiz? Şöyle, burada da şurada bir bakın bu biçim boyacısı. Bunu da öğretelim. Nereden renk almak istiyorsan, ben orayı beyaz yapmak istiyorum değil mi? Buraya tıkladım. Geldim biçim boyacısına tıkladım. Neresini beyaz yapmak istiyorum? Burası. Tıkladım, beyaz oldu. Bakın böylece biçim boyacısını da kullanmış oldum. Biçim boyacısının özelliği şudur. Tekrar gösterebilirim. Önce istediğin rengi seçersin. Biçim boyacısına tıklarsın. Bu rengi nereye vermek istiyorsan, buraya mı vermek istiyorsun? Tıkladığında bak hemen oldu. Oranın rengini aldı. Geri al nasıl yapıyordum? Şuradaki simgeme tıklıyordum. Kısa yolu neydi? C T R L Z'ydi. Bunu da yaptık. Renklerim de tamam. Peki şurasını ben bakın büyük yapmak istiyorum. Yazı tipimi değiştirmek istiyorum. Calibri yazıyor. Evet, Calibri de yapabilirim. Veya e, şu minicik ok tuşuna tıklarsam bana bütün yazı tipleri de çıkar zaten. Oradan da değiştirme seçeneğim var. Belki ben Arial yapmak istiyorum. Bunu yapabilirim. Aynı şekilde rakamlarımı da belki aynısını vermek isteyeceğim. Değil mi? Bir bütünlük olsun istiyorum. Ona da aynısını verdim. Boyutlarını ben büyütmek istiyorum. Belki de yirmi yapmak istiyorum. Şöyle birazcık büyüsünler değil mi? Hemen bakalım. Aynı şekilde burayı da ben yirmi yapmak istiyorum. Gayet güzel. Ne yaptım? Yazı tipim ve yazı tipi boyutum. Buradan değiştirdim. Güzel. Şimdi de seçiyorum. Bakın burada hizalama bölümü var. Burası hizalama. Nedir? Sola hizala. Tıkladım. Zaten sola doğru hizalı bunlar. Yanındaki ise ne? Tıkla, ortaya doğru hizaladım. Sağa doğru hizalı. Bakın sağ, sağa doğru yapışık oldu. Ben ortaya doğru olmasını istiyorum. Veya şu üsttekiler nedir? Bunlar da üste hizalar. Yazıyı yukarıya kaldırır. Daha e, biz tabii orta istiyoruz. Orta yaptık bunları. Gelin aynısını deneyelim. Şurada da denemek istiyorum. Ortalama yapacağım burada da. Bakın sola hizala. Çok net belli burada. Sağ hizala, ortaya hizala. Biz ortaya hizala yapmak istiyoruz. Ya da yukarı dersem bir, bir tık daha yukarıya kalkmış olur. Ya da e, ortalarsan. Bunlar minicik farkları oluyor. Çok e, üstte hizalı kısmında o kadar bir fark olmuyor. Genelde sola hizalı, ortala ve sağ hizalıyı daha çok kullanıyoruz, tercih ediyoruz. Biz ikisinde de ortalamayı seçtik. Böyle daha güzel bir görüntü oluştu bize.
Bunları da yaptık. Rengi değiştirmek isteseydim şuradan değiştirirdim. Yazı tipi rengimi değiştirmek isteseydim ama bana siyah uygun. O yüzden değiştirmiyorum. Ama ben kalın yapmak istiyorum bunu. Şuradaki K harfini kullanıyorum. Tıklıyorum. Bakın nasıl da hepsi kalın oldu. Aynısını buraya da yapalım mı? Bir bütünlük sağlayalım. Buraya da ben kalın yapmak istiyorum. Gayet güzel oldu. Farkında mısınız? Bir tane problem var. Benim satır ve sütun eşitliklerim olmalı. Bu uzunlamasına olmuş. Gelin bunları bir toplayalım. Hepsini bir baştan sona seçtim tablomu. Satranç tahtamı komple bir seçtim. Geldim şuradaki biçim. Burada e, biçim bölümü bana satırımın yüksekliğini ve sütunumun genişliğini değiştirmemi sağlar. Bu özelliğim var. Ben değiştirmek istiyorum. İşte satır yüksekliğini ne yapmak istiyorsan sana kalmış. E, istersen yirmi dokuz yapabilirsin mesela. yirmi dokuz yaparsın satır yüksekliğini veya e, tekrar tıklarsın, ne dersin? Sütun genişliğini ben değiştirmek istiyorum. İşte beş yapmak istiyorum dersin. Hemen sana kutucuğun gelirsen o kutucuğa beş yazarsın. Tamam dersin. Bakın daha yükseklik eşitlik tam ayarında oldu. Tam satranç tahtamın aynısını oluşturmuş olduk. Gördüğünüz gibi. Gayet güzel hizalamaları da hepsini yaptık. Kenarlıklarımızı ekledik. Bir de canlarım, şimdi şöyle de bir şey yapabilirim. Yüksekliklerine, bakın satırımın yüksekliğini şöyle gelirim, artı işareti olur çizgide. Bakın gördünüz mü? Nasıl? Şunlarla kendiniz de istediğiniz gibi yapabilirsiniz ya da geldiniz şöyle genişletebilirsiniz. Bunlar size kalmış. Satır silme, sütun silme. Nasıl yaparım? Tıkladım bire. Satırımı silmek istiyorum. Hepsi seçildi. Geldim şuradaki sile tıkladım. Bakın silindi gitti. Gördünüz mü? Peki tıkladım. Ekleye tıklayınca da hemen ekledim. Bunlar satırımı silmem ve eklemem için varlar. Peki sütunumu silmek istersem şu A sütunumu silmek istiyorum. Seçtim. Şu A'ya tıkladığımda seçmiş oldum. Sile tıkladım. Yok, ben tekrardan eklemek istiyorum. O zaman ekleye tıkladım. Bunları da görmüş olduk. Ve bu arada gizlemek istersek mesela e, satır gizlemek istiyorum. Hemen o satırımın üstüne gelirim. Hangi satırımı gizlemek istiyorsam mouse'umdan sağ tuşa tıklayıp gizle dediğimde gizlersin. Veya yine e, aynı satırın üstüne gelirsin, sağ tuş göster dersin, gösterirsin. Bunlar aynı şu sayfa bir, sayfa iki, sayfa üç için de geçerli. Burada da mouse'unda sağ tuşa tıkladığında istersen işte sayfa üçü silersin e, ya da ekle dersin, bir tane daha sayfa eklersin, rengini değiştirebilirsin. Bunu da gizleyip gösterebilirsin. Hepsini nereye yapıyorsun? Mouse'un sağ tuşuna tıklıyorsun. Üzerine geliyorsun. Mouse'un, mouse'un sağ tuşuna tıkladığında istediğini silebilirsin, ekleyebilirsin, rengini değiştirebilirsin.
Bunlarda da var bu özelliklerimiz. Ve e, şuraya neydi? C T R L artı C benim ne işime yarıyordu? Kopyalamama yarıyordu. Bunu rengini değiştirebiliyordum. Daha sonra büyüklüğünü verebiliyorum. Boyutunu ayarlayabiliyorum bakın. Ama sığmadı. Buraya sığmadı. Bakın L, M, N hepsini kapsadı. Seç, gel, birleştir ve ortala de. Gördün mü? Gayet güzel oldu. Hepsini birleştirdi ve ortalamamı sağladı. Tekrar diğer videomuzda görüşmek üzere canlarım. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı hatırlayın.